Türk'ün adı sanı yaşasın diye çok çileler çektik, var ol Türkiye. Şehitler adına ölümsüz bir aşkla millete söz verdik, sözümüzdeyiz. Şehitler adına ölümsüz bir aşkla millete söz verdik, sözümüzdeyiz. Biz demir dağları birlikte deldik, nice kuşatmayı inançla yardık. Vatan dedik, millet dedik, uyardık. Millete söz verdik, sözümüzdeyiz. Vatan dedik, devlet dedik, uyardık. Millete söz verdik, sözümüzdeyiz.
Şu an burası Mollahüseyinler Köy Mezarlığı.
Şehitler adına ölümsüz bir aşkla millete söz verdik, sözümüzdeyiz.
Ama mezarlığımızı gerçekten de çok güzel sur yapıldı. Başta Sarız Belediye Başkanımız Baki Bayraktar olmak üzere ve tüm emeğe geçenler için köyümüze güzel bir eser kaldı.
Biz demir dağları birlikte deldik, nice kuşatmayı inançla yardık.
Bir de başkanımdan bir de şu telefon, telefon şeyini yaptırırsa en büyük adam o adamdır inşallah.
Vatan dedik, millet dedik, uyardık. Millete söz verdik, sözümüzdeyiz.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.
Vatan dedik, devlet dedik, uyardık.
Herkes için Allah rızası olsun. Tabi bir de şöyledir.
Millete söz verdik. Nice kuşatmayı inançla yardık. Vatan dedik, millet dedik, uyardık. Millete söz verdik, sözümüzdeyiz. Vatan dedik, devlet dedik, uyardık. Millete söz verdik, sözümüzdeyiz. İşte milli duruş, şühedaya vefa.